Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere karaoğluk otumuz ile geldik. Karaoğluk otumuzu daha yakından videosunu istediniz. Nasıl anlayabiliriz? Bize ipuçlarını verin dedi takipçilerimiz. Bu yüzden bu videomuzu başlattık. Karaoğluğu öncelikle bakın her yerde belki olmayabilir. Çünkü artık rüzgarlar çıktıkça bu çalı formundaki çalı kısmı gidiyor.
Ağır yağar, ağırlık basar.
Kopup gidebilir ama bizim burada göstereceğimiz ilk öncelik çalı formunda geçen seneden kalan gövdesi oluyor. Bunun şu şekilde kenara alalım. Şöyle yapraklarını derinlemesine gösterelim. Kara hindiba ile karıştıranlar oluyor. Kara hindiba değil arkadaşlar. Bunu daha yakından e, bu çalı formunu gördüğünüz zaman da anlayabilirsiniz.
Kara hindibağının böyle büyük dalı olmaz arkadaşlar. O sadece bir on santim falan, on beş, on beş olma on santim falan bir çiçeği olur. Ondan sonra onun ortasından çiçek vermeye başlar. Ama bu büyüyecek, dal olacak.
Bakın bunun ortasında çiçek falan yok.
E, karaoğluk bu şekilde. Büyüdükten sonra da bizde buna sakız otu derler. Büyük çalı olduğunda az önceki gösterdiğimiz gibi onu koparıp böyle ters döndürdüğünde bu sütleri sakız olur arkadaşlar. O yüzden büyüdüğünde de sakız otu denilir. Bu arada da arkadaşlar bu otu salyangozlar bunları yiyor arkadaşlar. Bunu yemiş yarısını, bunu bırakalım. Onlar yesin. Bunların da dalları kırılmış. Böyle. Ama hala kökü eski şeysine şeyli köküne yapışık. Kökten gelen bir bitki ağırlık olarak da. Şöyle koyalım. Bak bu.
Bu kendiliğinden arkadaşlar üç dört tanesi bir arada büyüyor. Çünkü o kök kısmından sivrilerek yukarı doğru çıkıyor. Kara hindiba ise belki birkaç tane birbirinin içinde olabilir de istisnadır.
Bakın bu eski kökü. Bu eski kökü kırılmış. Buradan en az iki tane çıkması lazım. Aynı. iki, üç fark etmez. Büyüdükçe daha fazlalaşır. Böylece.
Ve küçüğü var. Daha büyümemiş. Böylece.
Şurada var. Şurada bir tane daha var. Ve burasında çokça karaoğluk var.
Dalı
Şöyle üzerini temizleyelim.
bu da dalı. Geçen yıldan kalan. Dalı.
Çayırın altından çıkmış.
Bakın şöyle gösterelim.
Asıl kökü burası arkadaşlar. Birçok arkadaş bize kökünden söküldüğünü, kökünden söktüğümüzü söylüyor. Ee, kökü burası.
Aynen. Buradan bunu da size göstermek için söktük. Şöyle şunu alalım. Bak, kökü burası. Buradan kestiğin anda alttan verir. Veya tohumu dökülür. Bu dallarında sarı sarı tohumlar olur. Onlar dökülür rüzgarla. Sonra tekrardan doğaya kendini bırakır arkadaşlar.
Yani öyle e, böyle topladıkça yeniler arkadaşlar kendini daha çok çıkar. Yani doğa bitmez, tazeler. Kesinlikle topluyorsunuz, doğayı bitiriyorsunuz diye düşünmeyin. Bunları topladıkça doğayı tazelemiş oluyor ama bilinçli bir şekilde toplarsanız doğayı tazelemiş olursunuz. Bakın hemen sütleri kesildiği anda çıkıyorlar.
Damlamaya başlıyor. Bakın ne kadar da çok çıkmaya başlamış. Bayağı karaoğluk çıkmaya başlamış. Daha önce
Karaoğluk da arkadaşlar ilkbahar otudur. İlkbaharın çıkarı bu da. Sıcaklar, havalar ısınmaya başladığında.
Nisan ayını buluyor çıkması.
Evet. Ya hava şartlarına bağlı biraz da.
Farklı bölgelerde farklı şekilde çıkabilir.
Bizim burada ilkbaharın çıkar. Bizim yöremizde ilkbaharın çıkar. Ağacından böyle.
Bakın şöyle de göstereyim topraktaki halini.
Şöyle.
Arkadaşlar bakın iç içe geçmiş bir şekilde
Tek de olabilir arkadaşlar.
büyüyorlar.
İlla ki bak bu da tek. Ee, çift olacak diye değil. Tek de olabilir. üç beş tane de olabilir.
Bakın ama genelde bu şekilde oluyorlar.
Aynı. Bak bu da tek olmuş. İlla ki çift olacak diye bir şey değil. Bak şöyle keseyim size de göstereyim. Hem dalını burada bıraktım yalnız burada. Şöyle. Bu da tek.
Bu ise birkaç tane.
Bu, bu iki tane temizleyeyim ki daha iyi tanıyabilin. Öyle.
Bak, kökü kırılmış.
Gölge geldikçe daha da güzel oluyor otları görmeniz. Biraz güneşte parlıyor ama şu an çok iyi.
Bakın eski kökü. Böyle. Burada. Şöyle. Havada rüzgarlı arkadaşlar. Biraz belki sesimiz rüzgar gelebilir size de. Kusura bakmayın. Alamıyorum. Ama o yapraklarını alacağım. Şuradan keseceğim böyle. Genelde de iki oluyor. Şöyle.
Nadir olarak tek üç dört oluyor.
Evet.
Genel olarak iki tane çıkıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün de kısmetimizi doğadan topladık. Rızkımızı. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.